Evet, merhabalar. Ben Fügen Tunçok Kansak, KBDD Başkanıyım. Kadın Basketbol Dayanışma Derneği Başkanı. Daha önceden Aziz Akkaya ile güzel bir söyleşi yapmıştık. Şimdi daha spesifik kısa dönemleri irdeleyelim istiyoruz. Çok büyük bir başarı kazanmıştı 20 yaş altı kız basketbol takımımız 2012'de Macaristan Debrecen'de. Baş antrenör Aziz Akkaya'ydı. Ondan olayın tüm ayrıntılarını öğrenmek istiyoruz. Hoş geldin Aziz'cim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim beni tekrar davet ettiğiniz için.
Çok güzel başarılar var. Davet etmek bizi açıkça mutlu ediyor. Seni de aramızda görmek ayrıca mutluluk veriyor. İstersen hazırlık süreciyle başla, takımı bize tanıt, staff'ı tanıt, nasıl kamplar yaptınız, nasıl seçtiniz? Oldukça yani daha önceden anlatmıştın, uzun bir hazırlık süreci var anladığım kadarıyla. Buyur, söz senin Aziz'ciğim.
Şimdi öncelikle ben bu Ümit Milli Takım'a 3 sene önce geldim. Yani U20 Milli Takımına 3 sene önce geldim. 3 sene peş peşe biz işte Polonya'da oynadık, İtalya'da oynadık, Avrupa Şampiyonası'nda. Oralarda hep çeyrek final oynadık. Sırbistan'da oynadık, Letonya'da oynadık. Hatta 4 sene önce gelmiştim. Biz bunlarda daha önce de Letonya'da madalya alabilirdik. Gerçekten çeyrek finalde çok şanssız bir şekilde ev sahibi takıma kaybetmiştik. Orada da biz işte 5. 6. maçı oynamak zorunda kaldık. Ama bizde bu hep hırs olmuştu. Dediğim gibi ben de artık tecrübelenmiştim. Yani baktığım zaman hatta ben ilk antrenör olduğumda dedim ki ilk şey kim? Yani en iyi takımlar kimler? İspanya, Fransa, Rusya dedim ki biz ilk turnuvayı bunlarla oynayalım. Hatta o zaman herkes çok çekinmişti ya biz bunlarla nasıl oynayacağız İstanbul'daki turnuvada? Dedim biz oynayalım, biz bunlarla oynayalım. Madem bunlar iyi, ilk önce biz bunlarla oynamaya başlayacağız. İşte bunlarla oynayacağız. Hatta biz her hafta her yaz şeye gidiyorduk. Fransa'ya turnuvaya gidiyorduk. O kadar bir alışmıştık ki takımımıza. Fransa'da turnuvada her yaz aynı turnuvayı oynuyorduk. Şimdi bu turnuvaya gelince de bu turnuva aslında baktığınız zaman 93-94 jenerasyonunun 92 ile birleşmesinden kaynaklanan bir takım. 93-94 jenerasyonu gerçekten yatırım yapılan bir jenerasyondu federasyonumuz tarafından. Çünkü onlar daha önce U18'de, U16'da ilk dörde kalmış. Hatta U18'de Fransa'yı çok şanssız bir şekilde kaybetmişlerdi. Belki de dünya şampiyonasına katılmışlardı ama madalya şansını orada kaybetmişlerdi.
Biz de bu turnuvaya dedik ki artık yani sonuçta bizim artık çok tecrübelenmiştik. Hem staff olarak hem ben de tabii ki Avrupa'da çok fazla maç oynayarak tecrübelenmiştik. Biz şimdi bu hedef bir takımdı. Bu jenerasyonlar çok hedef bir takım. 92, 93, 94, 95 hatta bence hedef jenerasyonu çok iyi jenerasyonlardı. Şu anda A milli takımın baktığınız zaman büyük nüvesini bu jenerasyonlar oluşturuyor. Şimdi biz öncelikle bu takımdaki ilk kampımızı önce kadroyu sayayım istiyorsanız. Bu kadroda kim var? Cansu Köksal 94 doğumlu, Ayşegül Günay 92 doğumlu, Gizem Başaran 92 doğumlu, Pelin 94 doğumlu, Elif 94 doğumlu, Olcay 93 doğumlu, Cora, Ayşe Cora 93 doğumlu, Büşra Akgün 93 doğumlu, Özge Kavurmacıoğlu 93 doğumlu, Merve Aydın 94 doğumlu. Bu ilk şeyden bahsediyorum. Gizem Sezer 94 doğumlu, Soma var. Soma diye şey yapıyorduk. Adını tam şimdi hatırlayamayacağım onun. Fenerbahçe Ecem vardı. O da 92 doğumluydu Ecem. Şimdi baktığın zaman bu takımda Ecem, işte Ayşegül iki tane 92, bir de Gizem Başaran. 3 tane 92 doğumlu var. Geri kalan 93 ve 94 doğumlardan oluşuyordu. Staffımızda da gerçekten Talip Hoca vardı. Talip Hoca Antalya'da çok oyuncular yetiştirmişti. Hatta bu takımdan 3 tane 4 tane oyuncu tamamen Talip Hoca'nın yetiştirmesiyle oluşmuştu. Ümit Dağar da Fenerbahçe altyapısındaydı o zaman. Gerçekten onun da baktığınız zaman şu kadroda eli değdi. Çok bir sürü oyuncu vardı. Abdullah Kutlu da menajerimizdi. Biliyorsunuz o da BOTAŞ'ta uzun zamanlar menajerlik yaptı. O hakikaten onun da katkı unutulmaz. Çünkü o da çok tecrübeliydi. Baktığınız zaman ligde şampiyonluk yaşamış. A milli takımda da menajerlik yapmıştı. Doktorumuz Mehmet Bey vardı. Masörümüz Ceyhun. Gerçekten iyi bir jenerasyonduk. İyi bir ekibimiz vardı. Şimdi
Kişileri soldan sağa diye sayabilir misin hani tanımayanlar için?
doktorumuz Mehmet Hoca, Cerrahpaşa'da kendisi anatomi üzerine şey yapıyor kendisi. Benim de aynı zamanda Şişteraki'den de bir dönem altın, aynı okuldan mezunuz lise olarak. Ümit Dahar Fenerbahçe altyapısından şu anda kendi özel kulübüyle çalışıyor. Talip Hoca, Talip Özçar biliyorsunuz Antalya Koleji'nde senelerce altyapıda çalışıyor. Şu anda A milli takıma oynayan oyuncular 3 tane 4 tane kendi yetiştirdiği oyuncular var. Çok kadın basketbolunda çok fazla yetiştirdiği oyuncular var. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Benim yanımda Abdullah Kutlu genel menajer. Bu da BOTAŞ'ın genel menajeriydi. BOTAŞ'ta A milli takımda menajerlik yaptı. BOTAŞ'a gerçekten BOTAŞ'ın BOTAŞ olmasında çok fazla katkıları olan, orada çalışan ama orada büyüyen, orada BOTAŞ'ın gelişmesine çok büyük katkıları olan menajerimizdi. Ceyhun Fidan da Beşiktaş'ta masörümüzdü. Burada bizle beraber devam etti.
Şimdi bu takımı saydıktan sonra bu takımla önce Çanakkale'de biz bir kamp yaptık. İntepe'de, Çanakkale İntepe'de kamp yaptık. Orada bütün, hatta şöyle söyleyeyim, 15 günlük kamp yaptık biz orada. Orası bizim için çok büyük katkılar gösterdi bize. Oradaki bütün açıklarımızı gördük. Tabii ki oradan sonra baktığınızda ikili temaslara başladık. İşte şeye gittik, Hollanda'ya gittik. Hatta Hollanda'daki ikili temasta 500. yıl Türkiye Hollanda dostluğu diye sahanın içinde davullar, zurnalar, çok <laughs> enteresan bir şey vardı. Ve biz orada Hollanda'da 40 sayı fark yemiştik ilk maçta. Ben hatta diskalifiye oldum. Çünkü ben gelen giden hocam nasılsın diye çıkıyor maç oynanırken falan. Ben de böyle bir sıkıntı yaşadım. <laughs> Ben dedim ki ben burada duramam. Hatta menajerim Abdullah dedim ki ben Abdullah ben gidiyorum, ben burada duramam dedim. Diskalifiye olmuştum orada. Ertesi gün de tekrar oynayacağız Hollanda'ya. Dedim ki biz Hollanda'yı yeneriz. Orada bizim mimarlarımız vardı. Şu anda adı aklıma gelmiyor. Hollanda'da kendisi Hollanda'da yaşamıyordu. Dedim ki biz yeneriz. Ya hocam nasıl yeneceksin? Yenemeyiz işte. 40 sayı fark yedik falan. Biz Hollanda'yı oradaki turnuvada da yenmiştik. Ondan sonra <laughs> ikinci maçta yendik Hollanda'yı. Ondan sonra biz Sırbistan'a gittik. Sırbistan'da ikili temas yaptık. Tabii ki bunu Çanakkale'den geldikten sonra İstanbul'da İstanbul Uluslararası İstanbul Turnuvası U20'nin yaptığı bir turnuva vardı. Biz burada Ukrayna'yla, İsveç'le ve Belarus'la turnuva oynadık biz burada. Biz bunlar üçünü de burada kazanmıştık. Hatta Belarus'u o kadar rahat yenmiştik ki 40 sayı falan fark olmuştu Belarus maçı. Bunun niye olduğunu daha sonra anlatacağım. Şimdi niye Belarus 40 sayı yendiğimizi böyle keyifle anlatacağım ama başına sonra neler geldiğini anlatacağım. 40 sayıyla kazandığımız maçtan sonra biz şeye gittik. İkili temasa Sırbistan'a gittik. Tabii ki bu biliyorsunuz kadro önce 20 kişiydi. En son 12 kişiye düşüyor. Sırbistan'da ikili temas yaptık. Oradan geldik. Bu sefer de Debrecen şehrine biz federasyonumuz tabii o zaman bize çok destek olmuştu. Biz bir hafta önce gittik. Orada Fransa'yla, işte Portekiz'de ve İsveç'te hazırlık maçları yaptık. Turnuvadan düşünebiliyor musunuz? Bir hafta önce gidiyorsunuz. 3 tane hazırlık maçı fazla yapıyoruz ve oraya turnuvaya katılıyoruz. Oradaki turnuvadaki bizim ilk maçımız Ukrayna'yladır. Biliyorsunuz Ukrayna'da Agupov var. Şu anda Alina Agupov var. Biz bir sene önce turnuvada onlara çok farklı yenilmiştik. Ve maça biz 15-0 seriyle mağlup başladık. Geride başlamıştık. Ama sonra oyuncu değişiklikleriyle biz oyuna katkıda bulunduk. Hatta o zaman Pelin oyuna girdi. İlk defa oynuyor. 94 doğumlu. Ben de çok fazla tanımıyorum. Bir tek turnuvalarda. Onlar daha doğrusu U18'den bize dahil oldular. Merve, Pelin. İşte onlar bize 18'den gelince ben çok fazla tanımıyorum. Oyuna soktum ben Pelin'i. Pelin gerçekten orada inanılmaz oynadı. %100 de oynadı. Yani hatta 3 sayılar işte %100 3 sayıyla %100 2 sayıyla oynadı. Ama çok şanslı bir şey oldu bu turnuvada. Bu takım burada inanılmaz zehirlenme olayı oldu. Onu da anlatmak zorundayım. Çünkü turnuvadan önce biliyorsunuz bir resepsiyon veriliyor. Bütün takımlarla beraber yemek yeniyor. Bu yemekte verilen yemekte maalesef peynirlerde bir bozukluk var. Bir peynirlerden zehirlendi. Bütün takımlar zehirlendi. Hastanelerde yer yok. Hatta turnuva iptal olacak mı olmayacak mı? Bizde 5 kişi hastanede yatıyor. Öbür takımlardan 6 kişi var. Hocalardan hatta Sırbistan hocası zehirlendi. Adam gitti, başka bir tane hoca getirdiler. Böyle olunca biz çok korktuk. Düşünebiliyor musun? İlk gün Turnuvanın favorilerinden Ukrayna 25 sayıyla yeniyoruz, 15 sayıyla yeniyoruz. Çok rahat bir şekilde yeniyoruz. %100 oynuyoruz. Ama maalesef böyle bir zehirlenme olayı oldu. Bize bir telaş bastı. Nasıl olacak? İşte FIBA o arada diyor ki biz turnuvayı oynatacağız diyor. Kaç kişi varsanız o kadar oynayacaksınız diyor. Biz turnuvayı Pelin'i, Büşra Akgün'ü <laughs> Akgünsüz oynadık biz hatta. Bir de şöyle bir şey daha var. Bunu da anlatmak zorundayım. Büşra Akgün'ün teni beyaz. Şimdi Büşra Akgün'de hiçbir şey yok ama hastaneden bırakmıyorlar artık. 3. 4. gün olmuş ya, bu kızın rengi beyaz. Ya dedik ki Büşra Akgün'ün zaten rengi beyaz çocuğun. Yani anlatamıyorsunuz, <laughs> sonra bırakamıyorlar. Ama hastanelerde yer yok. İnanamazsınız. Yani hatta Portekiz sonra bir sıkıntı yaşadı. Biz ikinci günde Portekiz'de oynadık. İlk günü
Azizciğim, şimdi tam şampiyonaya gelmeden burada hazır bütün takımı görmüşken yine daha ileride seyredeceklere bir takımımızı teker teker tanıtabilir misin?
Şimdi Abdullah Menajer yukarıda, Talip Özçer, Ümit Dahar, şey yapan Merve Aydın, Olcay, şeyde Ayşe Cora, Pelin, Ecem Somalı, Gizem Başaran, Büşra Akgün, Gizem Sezer, Elif, Ayşegül, Cansu Köksal, Özge Kavurmacıoğlu. Şu anda baktığınız zaman burada A milli takımda herhalde 6-7 tane oyuncu var şu anda A milli takım kadrosunda. Tam yanılmıyorsam.
Harika.
Yani öyle baktığın zaman orada işte Jülide abla var. İşte bize bizim staff var orada.
Füzen'i görüyorum.
Hepsi orada yani.
Füzen de federasyondan Jülide ile birlikte gelmişler.
Evet. Güzel abla da takımlar, kadın milli takımlardan sorumluydu. Jülide abla da oradaydı.
Harika. Şimdi heyecanla dinliyoruz şampiyonayı.
Yani <laughs> şimdi dediğim gibi biz ilk tur Ukrayna'yı yenince 25 baktığımızda 25 sayıyla yeniyoruz ama 15-0 geride başladık maça. Biz yani çok enteresan. Hatta dedik ki eyvah yine gidiyor. Biz de buradan giderken hiç unutmuyorum. Murat abi, Murat Tümer şahittir. Ne oldu dedi. Vallahi dedim abi biz dedim Ukrayna'yı yenersek madalya alırız dedim. Ya burada bir şöyle bir hikaye daha var. Abdi İpekçi'de biz işte malzemeleri almaya gidiyoruz. Şampiyona gideceğiz. Şu anda genel sekreterimiz Emin abi dedi ki ya dedi bu ne kadın milli takıma baktım dedi. Hiçbir tane altyapılarda madalyası yok. Bu ne rezalettir dedi. Abi dedim inşallah alacağız dedim. Hatta ben bunu kızlara da anlattım. Gerçekten ya dedim bizim düşünebiliyor musunuz? Senelerdir milli takımımız var, altyapılarda bir tane madalyamız yok. U16, U18, U20 hiç madalya yok. Bize bir dert olmuştu bu. Peşinden Murat abi gördüm. Murat abi demiştim ki ben Ukrayna'yı yenersek dedim madalya alırız Murat abi dedim ben. İlk maç bizim için çok önemli dedim. Çünkü hakikaten orada baktığınızda Ukrayna'da Agupova gerçeği var orada tek başına 30-40 sayı atıyor. Şu anda biliyorsunuz şu anda Euroleague'in MVP'si zaten. Yani baktığınız zaman. Neyse biz o maçı kazandık. Dediğim gibi ikinci maçta Portekiz. Portekiz'de çok kısa bir takım, inanılmaz pres yapıyorlar. Baktığınız zaman hücum etmek çok zor. Ama biz de o maçı da 62-52 kazandık. Şimdi Bu arada üçüncü maçımız grup, bu bizim grubumuz Ukrayna, Portekiz, Fransa. Biz şimdi grupta birinci olmak lazım. Çapraz grupta işte eşleşme açısından. Fransa maçına geldik. Fransa maçının devresini hiç unutmuyorum. 24-23 önde bitirdik. Hatta ben staff'a soru sormuştum şaka olarak. Talip Hoca demiş ki ya hocam dedi biraz daha müdafaa yapalım. Dedim Talip Hocam daha ne müdafaa yapalım? 23 sayı yemişiz ya, bunun daha 6 mı olacak dedim. Yani geldiğiniz 24-23 devre bitiyor. <laughs> Maçı da baktığınız zaman biz 61-56 kazandık. Tabii ki burada hep Fransa bizi hep yenmiş bu jenerasyonda. Yani 18'de yenmiş bizi, işte hep madalyanın içindeler. Fransa, İspanya, Rusya bu dördün içinde hep var. Hep bunlar değişerek üçün ikisi mutlaka madalya alıyor. Fransa maçını biz Fransa'yı yendik. Şimdi Fransa maçından sonra biz ikinci gruba gittik. İki grup grup birleşiyorsunuz tekrar. Bu sefer Sırbistan, Slovakya, Rusya'nın grubuyla birleştik biz. Sırbistan gerçekten baktığınız zaman Yugoslav Sırp basketbolunu biliyoruz. Yani nasıl yaptıklarını, neler olduklarını, şu anda oldukları yerde biliyoruz. Biz o maçı da 56-45 kazandık. Şimdi baktığınız zaman buradaki skorlara biz Ukrayna'dan 61 sayı yemişiz, Portekiz'den 52 sayı, Fransa'dan 56 sayı, Sırbistan'dan 45 sayı, Slovakya'yı yendik 56-43. Düşünebiliyor musunuz? Slovakya'dan yemişiz 43 sayı. Rusya'yı yeniyoruz 62-57. Rusya'nın attığı sayı bize 57. Tabii bunlar ikinci gruptan da biz tekrar birinci olarak çıkıyoruz. Şimdi asıl bizim dedik ki biz kimle eşleşeceğiz? Bu turnuvada çaprazda baktığınız zaman işte ikinci grupta grup birincisi kim isterse Belarus'u. Niye? İstanbul'da 40 sayı yenmişiz, çok rahat yenmişiz, çok rahat yeniyoruz. İnanılmaz bir şey. Devre biz 15 sayı mağlubuz Belarus maçında. Çeyrek final maçı. Düşünebiliyor musunuz? Yani çok rahat yeneceğimiz diye maç, eyvah. Yani grup 1 çıkmışız. İşte yani şey yapacağız. Vallahi o ara öyle bir şey oldu ki biz enteresan bir zon pres yaptık. Ön sahada 3 kişi, arkada <laughs> şey gibi bizim sahada da 2 kişi bıraktık. Ortayı boş bıraktık. Yani öyle bir pres yaptık. Biz bu maçı çevirene kadar imanımız gevredi. Gerçekten yani 15 sayı mağlubuz, pres yaptık. Zon pres yaptık. Maç çevirdik ama burada çok büyük şanssızlık oldu. Bizim Ayşegül Günay sakatlandı. Ayak bileği burkuldu son top çevirirken. Ayşegül Günay böyle olunca da tabii biz Belarus'u 66-61 zar zor olsa da yendik. Ama yenerken çok efor sarf ettik. Geldik şimdi yarı finale. Yarı finalde de bu İspanya İsveç'e yenildi grubunda. Normalde çok rahat yenerler ama o gün çok rahatlardı, gruptan çıkarız diye biz şanssız bir şekilde İspanya ile eşleştik. İspanya turnuvanın uzak ara favorisi. Ama biz İspanya ile de başa baş oynuyoruz. Son 2 dakika maç berabere. Tabii bu arada Ayşegül yok. Ayşegül de bizim takımımızın en önemli oyuncusu. Yani 92 doğumlu. İşte öbür kızlar da tabii ki önemli ama yaş olarak bizim en tecrübeli oyuncularımızdan bir tanesi. Sakat olduğu için biz Ayşegül'ü oynatamadık. Ayşegül'ü oynatamadık. Son 2 dakika maç berabere, kenardan top oyuna sokarken şanssız bir şekilde topu kaptırdık. Orada işte faullerle şeylerle maç bitti 58-50.
Şimdi hiç eşleşmedim tabii ki yarı finali kaybedince yine madalya yine mi alamayacağız? Yine işte üçüncü mü olacağız, dördüncü mü olacağız? Eyvah yine şey yapacağız diye. Ve hiç eşleşmek istemediğim bir takımla eşleştik. Biz Hollanda'yla. Çünkü Hollanda bizi Hollanda'da 40 sayıyla yendi. Şunu söylemeye çalışıyorum. Hazırlık turnuvalarıyla şampiyonalar gerçekten çok farklı. Hiçbir zaman işte ya biz onları hazırlık maçta 40 sayıyla yendiğimiz takıma yenildik. Yeniliyorduk neredeyse. Yenildiğimiz takımı da yendik. Yani öyle söyleyeyim. Hollanda maçı, biz maça öyle bir başladık ki inanılmaz. Yani biz 10 sayı 15 sayı öndeyiz. Hollanda'da fiziksel olarak inanılmaz kuvvetli. İnanılmaz bir kuvveti var. Yani tempolu oynuyorlar. Çok fazla fundamental yok ama fizik olarak bizi yeniyorlar. Tabii ki biz maçın başında bir 10 sayı 15 sayı öne geçince tekrar onlar bizi yakalamaya çalıştı. Dedim ki biz yani ne kadar önce öne geçersek bizim için çok büyük avantaj olacak. Maç öyle bir yere geldi ki son topu attılar ve sokamadılar. Biz tarihimizde ilk defa bir madalya aldık ve inanılmaz bir duyguydu bu. Bizim için inanılmaz bir heyecandı. Çocuklar çok mutluydu. Biz hepimiz çok mutluyduk ama ben çok üzülmüştüm. Çünkü gerçekten biz mesela Rusya ile final oynuyor. Orada bizim hakkımız İspanya, Türkiye finaliydi. Finale baktığınız zaman İspanya, Rusya 13 sayı bitiyor zaten. Biz Rusya'yı çok rahat bir şekilde yendik grupta. Ama sonuçta burada madalya aldık. Şunu söylemeye çalışıyorum. Biz gerçekten o zaman kadın basketboluna, altyapısına inanılmaz bir şekilde şey var, destek var. Yani bu çocuklara baktığınız zaman en kötüsü, 93 doğumlu en kötüsü 100 kez milli olmuştu. Yani düşünebiliyor musunuz?
Harika.
U20'ne kadar 100 kez milli olan, 120 kez milli olan oyuncumuz vardı bizim. O kadar çok hazırlık maçı yapılmış. Şimdi ben bu takıma orada abilik yaptım. Orada destek oldum ama daha önceki antrenörlerin, işte dediğim gibi kulüplerin, işte federasyonun bu takıma yaptığı bir yatırım vardı bu jenerasyona. Ama gerçekten bu takımın karşılığı madalya almaktı. İşte biz bu turnuvada madalya aldık ve çok büyük mutlulukla Türkiye'ye döndük. Artık biz Rusya'yı, Fransa'yı nerede bulsak yeniyoruz. İspanya hazırlık maçlarında yeniyoruz. Kafa kafaya oynuyoruz. Son topta kaybediyoruz. Hatta bir sene sonra da bir sonraki turnuvada tekrar biz madalya aldık. Yine İspanya'ya kaybettik. Yine bir mağlubiyet maalesef. Yine biz üçüncü olmuştuk. Peş peşe düşünebiliyor musunuz? Hep Türkiye, herkes bizi çağırıyor turnuvaya. Biz kimi çağırsak geliyorlar ve inanılmaz bir jenerasyon yakalamıştık. Ama tabii ki şöyle bir şey oldu. Şimdi baktığınız zaman bu oyuncular nerede? Şimdi bu oyuncular ligimizde oynuyor ama bu oyuncular daha çok yerde olabilirlerdi. Ama dediğim gibi yabancı kuralının çok fazla olması ya da bizim oyuncuların maalesef yurt dışına gidecek cesareti olmaması. Şimdi baktığınız zaman Sırbistan'ın kendi liginde doğru düz bir ligi yok ama bütün oyuncular yurt dışında oynuyor. Avrupa şampiyonu, olimpiyat ikincisi oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Biz yurt dışına 3 tane oyuncu gönderebildik. Baktığınız zaman işte Işıl oynadı. Tabii sizi saymıyorum. <laughs> Fügen abla siz zamanınızda <laughs> şanslıydınız, siz oynadınız. Siz hakikaten örnek insansınız. Her zaman söylüyorum. Oyuncularımız maalesef çok fazla yurt dışını tercih etmedi. Tabii ki bunun ana sebebi Türkiye'de işte lig daha iyiydi. Daha çok para veriliyordu.
Öyle öyle bir sürü şeyleri, sebepleri bulabiliriz. Ama baktığınız zaman dediğim gibi Tikinenko işte Rus milli takımda oynuyor. Akupova'yı düşünebiliyor musun? Şu anda Euroleague MVP'si. Bizim oyuncular, orada oynayan oyuncuların bazıları basketbolu bıraktı maalesef. Yani niye şansı pek doğru zaman doğru yerde olmadı, ya antrenörle çalışamadılar. Normalde bu güzel bir jenerasyon. Şu an daha milli takımda oynuyorlar ama daha iyi yerlerde olabilirlerdi. Maalesef bazı oyuncularımız gerçekten olabildikleri yerlerde değiller. Bunun sebebi de başka bir konu aslında. Başka bir görüşme, başka bir tartışma konusu.
Doğru söylüyorsun. Bir kere süper özet yaptın. Çok büyük emekler varmış. Zaten emek olmadan ve çalışma olmadan başarı mümkün değil. O zamanki federasyona da helal olsun, sizlere de helal olsun. En azından altyapıda ilk madalyayı kapmışsınız, üçüncü olmuşsunuz. Sizi tebrik ediyorum. Aziz Hocam, Aziz'cim, bundan sonraki şampiyona için tekrardan yeniden senden söz alıyorum. Bu müthiş bir şey oldu, özet oldu. Çok teşekkür ediyorum. Bunu Kadın Basketbol Dayanışma Derneği'nin kayıtlı videosu olarak YouTube'da paylaşacağız. Gelecek nesiller en azından bunu senin ağzından dinleme şansına vardılar. Sana çok teşekkür ediyorum. Ve kaydı kapatıyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın, var olasın. İyi ki varsın. Başarılarının da devamını diliyorum.
Siz de iyi ki.
Tamam.